Değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Fury ve Wilder haftasındayız. Bu hafta sonu iki süper dev üçüncü kez karşı karşıya gelecekler. Deontay Wilder, Brian Custer Podcast programına katıldı. Uzun bir açıklama yaptı Deontay Wilder. Bu açıklamaları sizlere aktaracağım. Daha önce de bildiğiniz gibi Tyson Fury uzunca bir açıklama yaptı. Bunları sizlere aktarmıştım. Haberi web sayfamızda paylaştım. Dün T-Mobile Arena'ya geldiler. Karşılaşmanın olacağı arenadaydılar dün. Bugün içerisinde de basın toplantısı yapılacak. Bu kısa anın videoları web sayfamızda var. İzlemek isteyen arkadaşlar sadece üzerine tıklamaları yeterli olacaktır. Haber web sayfamızda şu an yayınlanıyor. Tabii bu karşılaşmayı nerede nasıl izleyeceğiz? Onunla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü hala yorumlar ve mesajlar geliyor. Karşılaşmayı nasıl izleyeceğiz diyerekten. Arkadaşlar, Türkiye'de bu karşılaşma S Sport Plus tarafından canlı yayınlanacak. Onun bilgisini vereyim. İngiltere BT Sport Boxing'den izleyecek. Birleşik Devletler ESPN'den izleyecek. Tabii tüm dünya geneli de bu karşılaşmayı Fight TV'den, hani o Fite TV'den bu karşılaşmayı izleyebilecek değerli arkadaşlar. Tabii tüm bu platformlar ücretli platformlar, belli bir ücret karşılığında abone olaraktan bu karşılaşmayı izleyebileceksiniz. Değerli arkadaşlar, vakit de çok az, bilgi de çok fazla, açıklamalar var. Öncelikle Deontay Wilder'ın yapmış olduğu açıklamaları sizlere aktaracağım. Fury'nin emeklilikle tehdit ettiği Wilder tepki gösterdi. Deontay Wilder bu hafta sonu Las Vegas'taki T-Mobile Arena'da Tyson Fury ve babası John'un maç öncesi Wilder'la ilgili yaptıkları emeklilik açıklamalarından pek endişeli görünmüyor Deontay Wilder. Wilder son dönemlerde Fury'nin kan ve şiddet konuşmalarının sosyal medyada ve boks hayranları tarafından çok fazla dikkate alınmadığını düşünüyor. Deontay Fury'nin kan ve şiddetle ilgili açıklamalar yapmasının hayranlar tarafından ciddiye alınmayıp aksine tepkiyle karşılık bulacağına inanıyor. Çünkü hayranların onun kim olduğunu zaten bildiklerini söyledi. Başka bir deyişle kan ve şiddetle ilgili açıklamaların Wilder tarafından yapılmış olmasını hayranlar çok daha fazla ciddiye alırlar. Fakat Fury'nin bu tarz açıklamaları hayranlarda pek bir etki yaratmıyor. Deontay, John Fury'nin tehditkar konuşmalarından etkilenmedi. Fury'nin babası John Fury'nin 3. maçla Wilder'ın emekli olacağı yönündeki açıklamaları hakkında Brian Custer'la The Last Stand Podcast'te yapmış olduğu açıklamada Wilder, böyle güzel ve etkileyici sözler duymasaydım boks boks olmazdı. Fakat ben bu açıklamalardan çok daha fazla vahşice şeyler bekliyorum dedi. Wow.
İnsanlar can almaktan falan bahsetmek veya beni çarmıha germek istiyorlarsa her iki alanda da çok iyi şekilde oynamalısın bebeğim. Çünkü beni öldürmekle tehdit eden tüm bu sözlerle ilgili kimsenin zaten bir şey söylediği de yok dedi. Ama Deontay Wilder bunu söylediğinde herkes bunu ciddiye almak istiyor. Wow, Wilder şunu söyledi, wow, Wilder bunu söyledi gibi ama John Fury'nin ciddiye alınmayan söylediği birçok şeyi var. Bunlar muhtemelen boksun en büyük muhalifleridir dedi. Bir dakikalığına onun oğlunu öldüreceğim, oğluna acı vereceğim ve bir dakika sonra onun oğlu beni hastaneye götürecek vesaire. Beni aslında ilk seferde kanlı bir şekilde öldürmeliydi dedi Deontay Wilder. Onunla, hani John Fury ile bu durum aslında bir masa tenisi gibidir. Onun zihniyle söyledikleri her zaman kendileriyle zaten çelişiyor. Bu yüzden bu insanların konuştuklarını gerçek anlamda ciddiye alamazsınız dedi Deontay Wilder. Kesin ve kaçınılmaz olan bir şey varsa o da 9 Ekim'dir dedi Wilder. Gerçekten olacaklar konusunda gerçeği gösterecek asıl şey budur. Bunu bu kadar heyecanlı kılacak olan da 9 Ekim'dir dedi. Ne zaman bir maç yapsam bu çok heyecanlı oluyor çünkü ben çok heyecanlıyım. O Fury bu maçı benim kadar istemiyor ve onun benim kadar sıkı antrenman yapmadığından da çok eminim. 9 Ekim bizim önümüzde, takipte kal bebeğim dedi Deontay the Bronze Bomber Wilder. Wilder bu dövüşü kazanırsa bronz bombacıya tekrar onlarla yüzleşmeye zorlayacak bir rövanş maddesi olmayacağından John Fury ve Tyson için çok sıkıntılı bir durum olacak dedi haberde. Yani bir daha rövanş olmayacak. Dolayısıyla kazanmak zorundalar. Deontay için muhtemel bir zafer onu Anthony Joshua ve Alexander Usyk 2'nin 2020'deki rövanş maçının galibiyle yüzleşmeye yönlendirecektir dedi haberde. Doğru. Wilder'ın 2022 yılında muhtemel Joshua ile yapacağı maçta ortada bir dağ büyüklüğünde para olacaktır. Wow. Özellikle de Joshua için dedi haber. Fury geçen yıl çok daha erken Wilder'a rövanş hakkı vermiş olsaydı onu yenmek için çok daha kesin ve mükemmel bir şansı olurdu dedi haberde. Ne de olsa Fury o sıralarda kariyerinin zirvesindeydi. 275 pound yani 123-124 kilogramda boz bir ayı kadar güçlü vurabilen muazzam bir yapıdaydı. O anlarda neredeyse Wilder'ın sahip olduğu üne sahip olmuştu. Hani işte Wilder'ın biliyorsunuz o tek yumruk gücü var ya, ondan bahsediyor. Bunun yerine Fury Wilder'la yapacağı sözleşmede rövanştan kurtulmaya çalıştı ve kariyerinin 1,5 yılını boşa harcadı. Bu oldukça üzücü ve Fury için de oldukça riskli bir durumdur.
Wilder Fury ile üçüncü bir maç için hiç şüphe etmediğini de söyledi. Wilder daha önce planlanan Joshua ve Fury maçıyla ilgili olarak yaptığı açıklamada bizim üçüncü maçı yapıp yapmayacağımızla ilgili asla endişelenmedim. Joshua ile yapacağı karşılaşmayla ilgili attıkları o imzalar ve yaptıkları o konuşmaların hepsi birer düzmeceydi dedi. Bu durum zaten asla olmayacaktı dedi Deontay Wilder. Buraya bir nokta koyayım arkadaşlar. Şimdi çok fazla haber var. Burada bir iki bir şey konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Anthony Joshua ile Tyson Fury karşılaşmasını kim organize ediyordu? Eddie Hearn organize ediyordu. Şimdi bir bakıyorsunuz açıklamalara. Ortada sadece Eddie Hearn var, Tyson Fury var. Arada bir Bob Arum çıkıyor, işte Prens orayı hazırlıyor, para hazırlanıyor. Yok Suudi Arabistan konuşuldu bir ara biliyorsunuz. İşte evraklar düzenleniyor gibi bu tarz açıklamalar yaptı ama derinlemesine inmedi. Frank Warren sus pus. Dolayısıyla şimdi her zaman ben tecrübeden bahsediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Bob Arum ve Frank Warren bildiğin Eddie Hearn'le oynadılar. Çok zeki diyorum Eddie Hearn. Çalışmalarını da kutluyorum ama Eddie Hearn'ü burada gerçekten havada bıraktılar. Büyük de mahcubiyet duydu burada Eddie Hearn. Çünkü bu olayların buraya geleceğini muhtemelen Bob da biliyordu, Frank Warren da biliyordu. İkisi de Tyson Fury'nin temsilcisi. Yani bir insan ne imzaladığını bilmez mi değerli arkadaşlar? O nedenle Eddie'ye çok büyük bir yanlış yaptılar. Burada ortada bıraktılar Eddie Hearn'ı, onu da hemen söyleyeyim. Size beyaz bir kağıt ve bir kalem veriliyor ve siz o kağıda imza atıyorsunuz ve sözleşme yapıyorsunuz. Böyle bir durumdan kurtulmak oldukça zordur dedi Deontay Wilder. Dünyanın en iyi avukatlarını dahi bulsalar böyle bir durumdan kurtulmaları zaten mümkün değildi dedi. O an yaptıkları her şey birer propagandaydı. Aslında bu asla olmayacaktı. Buna inanan bir sürü de aptal insan vardı. Yani bu yumruk bize de geldi. Ne bilelim yani biz haber yapılıyor, onlarla ilgili yorum yapıyoruz. Sadece inanan ben değilim ki, dünya kadar adam inandı arkadaşlar. Ve eğer sen de buna inananlardansan öyleyse ellerini kaldır çünkü sen de suçlusun dedi Deontay Wilder. Bu üçüncü maçla ilgili hiçbir endişem yoktu çünkü harika avukatlarımız olduğunu biliyordum ve imzalanan, mühürlenen ve teslim edilen sözleşmeyi ve anlaşmayı biz karşılıklı yaptık dedi. Wow. Anlaşılmış ve mühürlenmiş bir sözleşmemiz var ve buna rağmen mahkemeye gitmemiz çok yazık ve o Fury benden kaçmak için avukatlara yüz binlerce dolar harcamak zorunda kaldı. Bu da doğru.
O bir kasırgadan kaçıyordu ama ben de ona koşuyordum ve işte fark buydu. Doğru doğruydu ve hakim sözleşme şartlarına göre doğru olana hükmetti ve hepsi bu kadar dedi. Uzun bir yolculuk oldu. Neredeyse 2 yıl sürdü ve işte şimdi yine buradayız. Sonunda bu işi tamamen bitirmek için doğru bir yolda olmak insana kendisini iyi hissettiriyor dedi Deontay Wilder. Ve haberde Wilder Fury ile sözleşme rövanşını almaya çalışırken yaşadığı sorunlar hakkında da Wilder sadece kitabımdaki bu sayfanın çevrilmesini ve bu bölümün bir daha açılmamak üzere kapanmasını istiyorum. Görünüşe göre bu maçın sonunda zaten her şeyi anlayacağız dedi Deontay Wilder. Fury'nin Wilder'la yaptığı sözleşmede rövanş şartından kurtulmaya çalışırken kariyerinin 1,5 yılını kaybetmesi gerçekten üzücü ve utanç vericiydi dedi haberde. Fury geçen yıl dövüşmüş olsaydı o zamandan beridir iki kez daha ekstra maçlar yapabilirdi. Fury'nin Deontay'e rövanşını vermekten kurtulmaya çalışarak kariyerinde ne kadar uzun bir zamanı feda ettiği gerçekten dedi deliliktir. Gerçek ve üzücü olan bir detay var. Wilder zorunlu rakiplik durumu dahi yokken Fury'ye ünvan maçına çıkma ve şampiyon olma hakkını kendi isteğiyle gönüllü olarak Fury'ye verdi. Fury'nin ünvan maçına çıkma hakkı olmadığı halde kendisine ünvan maçına çıkma hakkı verildi. Tyson'ın da aynı şekilde Wilder'a rövanş vermek gibi onurlu bir şey yapmak yerine çekip gitmeye çalışması acınası bir durum. Fury sorumluluk duygularını yeniden gözden geçirmelidir dedi haberde. Her şekilde Fury kariyerinin 1,5 yılını kaybetti ve şimdi 33 yaşında ve son dövüşte olduğundan daha yaşlı görünüyor. Fury'den ne alacağımızı ve neler yapabileceğini kim bilebilir ki diyor. İnsanlar bazen çabuk yaşlanırlar ve Fury Deontay ile son dövüşünden bu zamana kadar çok daha yaşlı görünüyor. Bu hiç iyiye işaret değildi dedi haberde arkadaşlar. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Çok enteresan bir karşılaşma olacak. Deontay Wilder'ın açıklamaları bu yönde değerli arkadaşlar. Tabii ben her zaman şunu söylüyorum. Eleştirebiliriz. Tyson Fury teknik bir adam. Yani bugün welterweight, yani orta sikletlerdeki bir kişi gibi hareketli ama neler göreceğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. İşte bazen ben diyorum ki tamam ben hani belki Usyk ile ilgili çok fazla haberler yapıyorum ama ben gördüğümü konuşuyorum. Usyk de sıkıntılı gelirse onu da eleştiririm. Benim işim bu çünkü. Ama aradan 1,5 yıl geçti. Neredeyse 2 yıl olacak. Yani bu ikili en son maçlarını yapalı ve Tyson Fury ile ilgili yapılan en fazla açıklama şu yönde, olumsuz açıklama: gerçekten çok yaşlandı.
Tyson Fury. Ama tabii ki bir önceki idman görüntülerine baktığımız zaman şimdi biraz daha Tyson Fury daha iyi duruyor. Bu karşılaşmanın rövanşının artık olmayacağı konuşuluyor arkadaşlar. Tehlikeli adamlar. Deontay Wilder kısaca, Joe Joyce kısa bir Joe Joyce dedim. Roy Jones Jr. kısa bir açıklamada bulundu. Hemen onu da vereyim çünkü çok fazla insan konuşuyor. Aralara sıkıştırıverelim bunları. Deontay Wilder isabet ettirirse yıkar dedi. Bu artık net bilinen bir şey. Wilder yumruk alabiliyor, dayanıklı, uzun roundlar maç yapabiliyor, donanımı var, yakıt tankı büyük. Nasıl bir maç olacak? Gerçekten çok heyecanlı bir karşılaşma olacak. Tyson Fury o karşılaşmada yaptıklarını yapabilecek mi? Tyson Fury de diyor ki çok daha erken roundlarda ben bu işi bitireceğim diyor. Bu arada yine aralara sıkıştırayım. Tyson Fury sarkastik bir açıklama yaptı. Dalga geçercesine yani. Dedi ki yine dedi eldivenlerimin içerisine dedi demirler koyacağım, toz koyacağım, atnalı koyacağım, metal parçalar koyacağım, yine hile yapacağım diye bu şekilde iğneleyici, dalga geçici açıklamalarda bulundu. Tabii eldivenlerimi iyi kontrol edin, artık mazeret istemiyorum diye bu şekilde açıklamalarda bulundu. Tabii arkadaşlar biliyorsunuz bu rövanşın olmayacağına inananlardandım ben. Adam bize aptal dedi. Yani yedik bu lafı, sıkıntı yok. Biz eleştiri yapıyoruz. Aksi de olabilirdi. Ama bize gelen bilgiler, açıklamalar bu yöndeydi. Keşke Tyson Fury hiç bu kadar süreyi israf etmeseydi arkadaşlar. Bakın bir sporcunun kariyeri zaten kaç yıl ya? Bir insan ömrü kadar değil ki. Belli bir kariyeriniz var ve neredeyse 2 yıl kariyerinde 2 yıl maç yapmadı, ringlerden uzak kaldı değerli arkadaşlar. Bu yönüyle habere katılmama geldi değil. Madem böyle bir sözleşme imzaladınız, niye insanlara yalan söylüyorsunuz? Propaganda dedi, düzmece dedi Deontay Wilder. Şimdi ben buna inanıyorum. Niye? Sonuç ortada. Evet, düzmeceydi, o karşılaşma olmadı değerli arkadaşlar. Dolayısıyla heyecanlı bir hafta sonu olacak. Alt kart maçlar da çok süper. Gerçekten muhteşem çocuklar var. Çok heyecanlıyım. Şimdiden böyle artık konuşmama da yansıdı. Belki fark ediyorsunuzdur. Muhteşem bir hafta sonu yaşayacağız. Bir sonraki haberde görüşmek dileğiyle, esen kalın.